Jetleri şimdi bir havalardadır kesin. Kimse tek başına kazanamaz kızım. Onun da havasını alacağım, takımının da.
Teçhizat lazım.
Bir önceki harita gibi abi ya.
Biri bunu alabilir mi?
Var mı bana alan?
Bu harita bir tık daha iyi ama bence ondan.
Yani yine alıştık ya, o yüzden rahat geliyor.
Ne görecekler ki?
Görüş sağlıyorum. Buldum. Dolduruyorum.
A'da birden fazla düşman.
Aa, flash.
30 30 30.
Kapatsana Sage orayı.
Orayı Sen can çek, can çek, can çek.
Tamam mı kanka?
Aa.
Can çek, can.
Abi dolaşmış site'a girmiş ya.
Sen
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Şahin uçtu. Şahin uçtu. Kör oldu. Mevta.
Ölme kanka.
A arkasıydı biri. Diğeri de girdi.
Ben böyle alırsam tamam bak. 100.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Oha.
A arkası da.
Sen kendini çok akıllı sanıyorsun herhalde reis.
Evet. Çok akıllı sanıyorum kendimi.
Tek tabanca.
Aha.
What?
Ne öldü o?
Sessizliğin tadı başka.
Şuradan atladı herhalde.
Düşerek Düşerek öldü.
Sky. Bunlar daha gücünün ilk kıvılcımları.
Sen şöyle cumbalaba diye atladı. Adama düşmek atom bombası etkisi yaratıyor.
Bir şey isteyen var mı?
Teçhizat lazım.
Var mı bana alan?
Sage duvarla kapatsana kardeşim.
Orada.
Ya B ve
O rezleri bir şey daha kırıp dökerse.
Orada.
Kanka ben orayı demedim ki sana.
Gözlerini kapatalım.
Ya galiba. Midi dikkat, midi dikkat. Girmiş olabilir.
Aa.
Girmiş, mid girmiş.
Mit mit mit. A girdiler, A girdiler. A girdi.
Jet midde.
Tamam.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Burada burada. Yukarıda.
Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
Yusuf sana atacağım bunu.
Ekip çalışması yapıyoruz, tamam? Kimse kahramanlık yapmaya kalkıp işi batırmasın.
Caner.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Volkan abi sen onların skinini kullanıyor musun?
Ben buradayım, tamam.
Karakterin.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Oğlum ok atsana görüş oku. A var.
Dolduruyorum. Ah.
Dolduruyorum.
101 vurdum.
A A.
111 vurdum. Ay.
Hadi bakayım.
Galiba.
A.
Ana.
Spike A'da düştü.
Biri öldü.
Arkam
Bir düşman kaldı.
İndi.
öldü arka.
Spike orada.
Can isteyen gelsin.
Orada.
Flash attım. Arka. Ananı avradını tek yedi.
Orada. Burası.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Katliam görmediysen işte böyle bir şey.
Please.
Bir daha bir görüş oku at aynı şekilde. Seyit sen de şurayı kapat ileriye. Kürenin olduğu yeri kapat.
Kapıyı kapat, zinciri tak.
Gözlerini kapatalım.
Kapat orayı Seyit, kapat.
Ne görecekler ki?
Canım yok.
Ara ve
Birini buldum.
Spike B'de düştü.
66 vurdu.
Solda Yusuf. Orada arada arada. Hala arada şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha uzundan.
Bir dakika.
Bu üç. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Arka geliyor.
Son 30 saniye.
Ya. <laughs> 40 vurmuş.
Hediyeler tepkileri elinde aldım.
Yay gibi sıkı duracaksın. Savaş bunu gerektirir.
Volkan abi silah iste alayım.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Ares de alabilirim abi. Vandal da.
Düşman saldıran başlangıcında.
Gözlerini kapatalım.
A var.
Orada
Spike saldıran başlangıcında düştü. Yük kalmadı.
Basıyorum ultiye.
Ara ve bul. Düşman saldıran başlangıcında. Şahin uçtu. Orada.
Ya kanka böyle bir şans olamaz ya.
Dikkat dikkat.
A'da. İkisi de A'da.
Bir düşman kaldı.
Atma atma. Bekle sakin ol. Koş adamın üstüne kanka. Sağ sol sol.
Daha da kalmadı.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Bir şey isteyen var mı?
Sat ben atayım sana. Sat.
Volkan abi ver onu bana Volkan abi.
Silahını sat atayım.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Aldım.
Armor da çek.
Savaş.
Şöyle görüş oku da atayım.
Güldük eğlendik.
Seslendi abi o.
Ölme vakti.
Aynen.
Fena değil mi?
A giriyor galiba. B tarafı da var, A tarafı da var.
Ha, var var.
Çekilin yolumdan.
Beni kaldırsana. Sage beni kaldır. Ya da Reyna kaldır.
Hadi indirdim.
2 A var. 2 A'da kanka.
<laughs> A mı B mi? A var.
B var.
B'de var.
A'dakini öldürme, öldürme. Ah be.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanka niye öldürdün?
Spike A'da düştü.
Niye lan?
Kuracaktı. Sen öldürecektin sonra çözecekti,
Ayakta kalan son
He lan.
kapatacaktı.
oyuncu.
Deseydin ya oğlum. Ya kan karıştırdım ya, pardon.
Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Unuttum ya. Aynen abi. <laughs> Ulan Barış.
Son 30 saniye.
Neyse bir şey olmaz.
Bunlar illa gidecek.
Ne yap biliyor musun? Git oraya. Ha bak sol üstten gelecek biri. Kal arada, kal arada. Onu vur ilk.
Orada.
Arkan geldi. Arkanı vur.
Patrick!
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Arkan kaç kaç kaç, sadece kaç, sadece kaç. Kaç kanka, dedim yap, dedim yap.
Oha.
Kaç sadece.
Adımı alır helal olsun.
Tek tabanca.
Koşar adamı sonra.
<laughs> Çifter çifter gelseniz de fark etmez. Boya? Tamam. Yükler? Tamam. Fren?
Dolduruyorum.
Bir şey isteyen var mı?
Dolduruyorum.
Ama senin dediğini fark edemedim Barış ya.
Ben ona ilk baş dedim şey atma, bombayı atma diye. Adam fark etmesin diye. Ben bırakacak zannettim, baktım kurmaya devam ediyor.
Ben anlayamadım sonradan.
Oğlum silah alamadım ya. 2 dakika gittim. Silah.
Mid 2.
A A A.
İzle beni.
A girdiler.
Birisi bana silah atsın ya.
Yapma. İşte bu olmamalı.
Arka.
Spike yerleştirildi. Ne görecekler?
Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde. Görevin daha bitmedi.
Yine aynı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hareket edemedim ya. Onları satayım.
<laughs>
Allah belanı.
Burada bir şey seziyorum.
Oha yani oha.
Tam çözemedim.
Sova gel. Silah al. Silah ben alacağım gel.
Bizim gibi ama farklı.
Bir şey isteyen var mı?
Sova bana gel. Sat onu Sova. Sova sat onu. Sat onu.
Adam bana silah istesene.
Bir şey isteyen var mı?
Yok.
Tamam onu ben aldım işte.
Ha.
CS'de bu kadar çocuk yok lan. Bu oyunda çok fazla var.
Nereye gidiyorsun? Yok.
A gidiyor benim ultiler. Demek ki hepsi A.
A'da düşman görüldü. Biri indi. Eğlenmeye hazır mıyız?
Sol üst vardı. Üst kaldı.
Bir düşman kaldı.
Ha beni görürsün ya. Ya.
Koşuyorum B'ye.
Av başladı.
Koşsanıza kanka. Ulti bastı. Kuruyor.
Silah mı alsaydım? Silah mı alsaydım? Ay güzel duruyor, ben bunu alayım.
Spike yerleştirildi.
Ya bu kadar kolay mıydı ya?
Sana vereceğim gel.
Ya bu kadar kolay olamaz yani bu.
Sağ ol. Aa, patlamayacak mı şimdi? Dolduruyorum.
Bana ver onu, bana ver onu, bana ver.
Dolduruyorum. Hadi bir daha. Silah var.
Oğlum asil fantom vereyim onu ver bana.
Silah var. Silah var.
Tamam.
Armor çek. Armor çek Sage.
Ben de armor çekeceğim. Ne yapıyor?
Silah var.
Yok abi hiç mi sana? Ya istiyorum. Bu adamların götünü de patlatacak. Ama ölüyordum.
Al.
Birden fazla düşman A'da.
Aa, al lan.
Orada.
Mid de var, mid de var.
A2 galiba aynen.
Full A, full A, full A.
Birden fazla düşman A'da.
Spike yerleştirildi.
B kurmuş lan adam. Nasıl kurdu B'ye?
Ya bekle.
Aa, midden girmiş.
A'da düşman görüldü.
Ağzına vuracağım bak şimdi onu.
Ya vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Çözün, diğeri alt oldu galiba.
Ya oğlum ya niye öldüm ben ya?
<laughs>
Ölmek istemiyorum.
Patlamayacak mı şimdi?
Yaş kaç sola?
Ne?
Yaş kaç?
12.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı.
12. Çok klasik bak, hep 11 12 diyor.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Dolduruyorum.
Sola gel.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Sat oğlum silahını, sat sat. Sat silahını.
Var mı bana alan?
Al bana.
Sağ ol.
Ya bu sıra para mı verdin abi?
Oyun bana hediye etti.
Ya ben de bir tane sıra almaya çalışıyorum. Bir saattir alamadım. Gündüz.
Kaç kişi abi?
A'da var bir tane. Ama B çoğunluk.
A'da var.
A'da düşman orada.
A3.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Orada.
A'da ulti bastı galiba.
Sahtekar öldü.
Yukarıda yukarıda.
Reyna şey burada Reyna.
A'da
Düşman.
Spike A'da düştü.
Görüş sağlıyorum.
İyileştir ekibi.
Anam.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Oğlum bu oyun ne kadar zor.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Sağ ol biraz.
Hala buradayım.
Ne yapmış oldu? Bir canım var hala buradayım.
Dolduruyorum.
Yüzüme bak. Ve yanında olduğumu unutma.
Abi hala buradayım. Amına koyayım niye ki yok karakter?
Bir şey isteyen var mı?
Var mı bana alan?
Sağ ol.
Dolduruyorum.
Sova.
Ya.
Silah var.
Sova atsana kardeşim silahını.
Hayır.
Armor çekek. Sage. Ne yapıyor oğlum, benim şey karaktere bakıyor, o iyi diyor.
Ne görecekler ki?
Kanka buradan
Gözlerini kapatalım.
Uy 4B 4B ya. O.
Koşuyorlar. Gelin.
Şahin uçtu, kör oldu. Eğlenmeye hazır mıyız? Yetik Şahin uçtu, kör oldu. Çanta yolda.
Ah 90 jet. Site'da.
Dolduruyorum.
Spike B'de
İleriyi tarıyorum.
Beni kör ettin.
Bu adam nereye gitti oğlum?
Dolduruyorum. Ortada düşman görüldü.
Abim sakin. Bana gelebiliyorsan gel, can veriyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum o mitte mitte mit. Mit. Kurt at kurt at mit mit.
Biliyorum oğlum, sakin olsana sen.
Ben şu an çılgın.
Kanka şaka mı bu? Öldü diye bıraktım, yemin ederim sana.
Yok Yani.
Kanka dürbün açacaksın ya. O silahla dürbün al.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Dürbünsüz oyna.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Yok yok, benlik 38 pingi fırladı, ondan gitti herhalde.
Bitirelim. Biri bunu alabilir mi?
Var mı bana alan? Biri bunu alabilir. Sağ ol. Teşekkürler.
Armor alın.
Tüm parayı ben bitireceğim şu an.
Acımak yok.
Tüm para bitti bende.
Sağ ol.
Hah,
Basıyorum ultiyi.
Ara ve bul.
Görüldüler.
Aa. Sova arkanda sova.
Sova nereye bakıyorsun Sova?
Allah belanı ver. Ama neyse birini aldım.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Taraf değiştiriliyor.
Oturmaya gelmedik. Daha işimiz var.
Teçhizat lazım.
Var mı bana alan?
Sana bir bok istedik ama. Sana onu şu an bok alacağım. Oğlum paramı yok, paramı. Paramı.
Oğlum sus ya.
Vallahi oğlum patladı. Bir bomba atsana şimdi bir çok atıyor.
Şahin uçtu.
Orada.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Aşağıda abi.
Dolduruyorum.
Dostum yolda.
Aman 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 aman.
Mıknatıs. A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Heaven.
Bak oradalarsa oynayalım.
Sage can versene.
Gel.
Sage can versene. Arkandayım, arkana bak bak.
Senin için. Şahin
Uçtu. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Arka gelebilir.
Baba
Spike yerinde.
Orada.
Orada. Dolduruyorum. Hala buradayım amigo. Silah var. Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
Dolduruyorum.
Bu espriyi bana atarsın.
Barış aynı lan, killer, ölümler. Asistler.
Aynen.
Kıyameti koparacağız.
Şu an sana o şoku attım şoku.
Arka dikkat.
Spike yerinde. Geliyorlar.
Am.
Biri gitti. Yes be. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ananı arkam geldi, korktum. At oraya. Altına.
Bir düşman kaldı.
Hop, ben kaptım.
Son sayı.
Barış
Vakit tamam. Gömelim onları.
Kanka sen görmedin mi adamı? Ben altıma sıçtım orada.
aldım aldım. <laughs>
İste atayım ben sana.
Yok yok, ben Odin'ciyim abi bu saatten sonra. Odin diyorum, Ares.
Adam 27 kill ya.
2 dakika gitmiştim de geri geldim. Ya bu şoku kötü.
Her şeyi alın.
Hangi tuş hoşuna gidiyor?
Y.
Ben de şu
Y.
Ben de şu CSGO'daki yazı yazma tuşu bende.
Kapatlar bu.
Ulti atacağım.
Ara ve bul.
Buraya kimse gelmiyor. B boş o zaman.
Hayır hayır, duvar açtı buraya.
B'de birden çok düşman.
Ara gel.
Ama korktu çocuk.
Uzun da 111.
Biri gitti.
Mid 1.
Bir düşman kaldı.
Oldu bitti. Kısa bir mola.
Saldıranlar kazandı.
Beceremeyecekseniz denemeyin işte.